Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. 1181 lira bakiyemiz var ve Big Bass Bonanza'da bugün bunu katlamaya çalışacağız. Şöyle 22,5 liradan başladık. Bir çevirelim bakalım, hızlı bir şekilde oyuna girersek ne mutlu bize. Dün çok güzel bir para kazandık bu oyundan. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka videomuzu izlesinler. Bugün de umuyorum ki benzer bir kazancımız olur. Mutlu bir şekilde ayrılırız buradan. Oyunları oynadığım sitelerin linklerini de yorumlar kısmına bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar oradan kayıt oluşturup oynayabilirler. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşarsanız da Telegram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir 337 liralık ara ödeme aldık. Güzel güzel güzel, çok güzel ara ödemeden sonra gelmesi güzel oldu. 889 lira bakiyemiz var. 22,5 liradan girmiş olduk. Güzel de bir parayla da çıkarsak daha ne isteriz zaten. 45 lirayla geldi bir tanesi de. 45 lirayla falan olacak iş değil bu. 6 spinimiz daha var. Hadi lan bari buraya gelseydin. Bak buraya gelecek kesin %100. Bak işte. <laughs> Çünkü Big Bass Bonanza'da genelde 4 spin kaldığı zaman var ya, 4 gidince geliyor. Büyük ihtimalle bir kez daha gelir. Bak. Bu ikisinde de gelmemesi lazım tahminimce. Yani genelde olan senaryo bu çünkü yani. Ama geldi bak. <laughs> Çift geldi hatta yani. Lafımın üzerine çift gelmesi de çok acayip bir şey oldu. Yani resmen bana sen ne diyorsun dedi yani. Bu arada 900 lira aldık. 1485 lirada kazancımız. İkinci bölüme girdik. Şimdi artı 10 spinimiz çarpı 2'miz var. Şuradan da böyle güzel bir parayla çıksaydık var ya, mükemmel olurdu ya. Dinamit geldi, güzel. Boş geldi diyecektim de dinamit geldi. 1, 2, 3. 3 tane. Güzel vallahi, hiç fena değil. Yani 1200, 2475 lira. Zaten bizim giriş bakiyemiz 1100 liraydı. 2475 lira, 3960 lirayı bulduk. Daha 7 spinimiz var burası hariç. Ya şimdilik çok güzel gidiyor oyun. Tam istediğimiz gibi gidiyor. Üçüncü bölüme de girebilirsek çok çok daha güzel olacak elbette ama bunun için 5'te 2 yapmamız lazım. Son 3 spinimiz. Son 2'de gel bari lan. Lan son spin'e gel bari. Gelmedi. Baya boş geçti de 3960 lirayla kapattık. Bakiyemizi 4800 küsüre kadar çıkarmış olduk. Şöyle burayı durduralım, arttıralım. Bir tık arttırdık. Şöyle 20-10 tur hatta.
Merdiven sistemiyle ilerleyelim bakalım. Yani bakiyi çok eritmeden oyuna girersek efsane olur. 45 liraya kadar çıkmış olduk. İşte bu seviyelerde bir oyuna girsek şu bakiyi eritmeden 3000'in altına girmeden 3000'in oyuna girersek yeterli. Hadi lan. Al girdi be. Çok güzel. 3224 lira bakiyemiz var. Bu arada ara ödemesi de var. Bir dakika. 787 lira ara ödemesi de var. Yani mükemmel oldu bu. Hem ara ödeme hem skatter'a girmesi 52,5 liradan girmiş oldu. Şuradan güzel bir para kaldırırsak ilk spinde kaç para verdi lan? 1522 lirayla ilk spinde geldi. 2310 liraya kadar çıkmış olduk. Bir kez daha geldi 525 lirayla ikinci spinde 2'de 2 yapmış oldu. Hadi lan 3'te 3 bekliyordum ama bak burada gelseymiş mükemmel parası varmış ha. Bu sefer boş geldi. 6 spinde bir kez daha gelirse ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde artı 10 spinimiz ve çarpı 2'miz olacak. Başlangıç bakiyemiz 1100 liraydı. Hasan abimiz bir kez daha geldi ve ikinci bölüme de girmiş olduk. 787 lira 50 kuruşla para aldık. Şimdilik mükemmel devam ediyor. 3622 lira kazancımız var. Oyunları oynadığımız sitelerin linklerini de yorumlar kısmında arkadaşlar. Dileyenler oradan kayıt oluşturup oynayabilirler. Kaliteli lisans siteler. Sorun sıkıntı yaşamayacağınız siteler. Son bir spinimiz var burada. Hasan abimiz geldi. Güzel. 1050 lira. Daha ikinci bölümümüz var. 10 spinimiz var orada. 4672 liralık bir kazancımız var. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Buradan da şöyle bir 2-3 bin lira alabilsek. İlk 4 boş geçti. 5. spin de boş geçmiş oldu. Kalan 5'te inşallah bir şeyler verir de. Lan yapma be hadi. Yani nihayet girdi de o da yani 420 lira. 2 spinimiz var. Şöyle güzel bir paraya gelseydim bari bir kere yani. Bari bak mesela şuraya gelseydin değil mi? 5145 lirayla kapattık bu arada bakiyemiz 8300 küsürlere kadar çıkmıştı. Merdiven sistemiyle devam ediyoruz. Şöyle 10 tur 60 liradan 7000'in altına girmeden haydi lan. 7000'in altına düşmeden girelim.
Şu bakiyeyi çok fazla harcamadan 75 liraya kadar çıkmış olduk. Ara ödemeler geliyor. Ama yani şu miktarla şu bahisle bir girebilsek 100 liraya kadar çıktık ve 6000 liranın altına düştük. Oğlum çok yedik ya. Çok para yedi. Girmen lazım artık. Ya verdiğim parayı geri aldın. Ya üstüne gidiyorum. Geri adım atmıyorum ama. Girdik be. Sonunda girdik be. 4000 lira bakiye kala 125 liradan girdik. Ya çok güzel paralar kazanabiliriz. Ya umarım öyle olur. Hayır bak o kadar para yedin. 4000 küsür para yedin. Ya gel sen de işte şurada bak 10.000 lira para var tertemiz. Bak işte. Büyük balıkların hepsi kaçıyor. Bak gele gele küçücük bir para gelecek. Bak iyi izleyin. Çift geldi, boş geldi. Yani küçük para dedim. Ona bile gelmedi ya. Gerçekten ona bile gelmedi. Bari ikinci bölüme gir haydi. Of. Kaç para bu? 7500 lira. Mükemmelsin be. 3 spinimiz daha var. 3 spine bir kez daha gelirse ikinci bölüme de gireceğiz. Umuyorum ki öyle olacak. Hadi lan 2'de 1 yap. Geldi vallahi geldi. Boş geldi ama geldi. İkinci bölüme girdik en azından. Son bir spinimiz daha var. 7625 liramız var. Tamam geç, bir şey olmaz. İkinci bölüme girdik en azından. Burası da full boş geçmesin ama az önceki gibi. Bir şeyler var en azından diyecektim. Bak boş geçti. Yani gele gele boş geldin yani. Yapma haydi boş geçme ya. Boş geçme. Şunu 10.000 liraya falan tamamla. Ulan şuraya niye gelmedim? 5, 8, 8,5, 9, 9,5 falan vardı. 2'ye katlanacaktı. 18-19 bin lira para verecekti orada. Son iki spinimiz kaldı ya. Yani aldığımız para tam güzel bir para ama çok daha güzel paralar kazanabilirdik gerçekten. Ama olmadı. 11.761 liradayız. Şöyle şimdi biraz geri çekeceğim bunu. Merdiveni aşağıdan başlatacağım tekrar. İşte bu ya. Bak işte ben beklediğim oyun bu ya. Bir de dörtlü geldi. Yani hiç uzatmadan bakiyeyi yemeden 50 liradan 400 scatter'a girdik. 15 spinimizi aldık. Bak buradan güzel bir para alırsam çıkacağım.
Şunu 16-17 bin lira yapsak var ya mükemmel olur. Yani ilk 5 spin tamamen boş geçti. Ulan yapma be. Yapma be. Bu kadar boş geçemezsin ya. Ya sonunda geldim de yani 850 lira mı? Ya o kadar ekran geçiyor ki yani o ekranları görünce bunlar çok şey gelmiyor insana. Son 5 spinimiz kaldı. Yani boş geldi. 400 scatter yakaladık. 15 spinimiz vardı. Yani olacak iş değil ya. Güzel, en azından 1100 lira para aldık. Hadi 3'te 1 yap bari de ikinci bölüme girelim. 1950 liralık bir kazancımız var. Başlangıç bakiyemiz 1100 liraydı arkadaşlar. Boş geldi de olsun, ikinci bölüme girdik en azından. Soran arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Oyunları oynadığımız sitelerin linkleri yorumlar kısmında. Bunlar kaliteli lisanslı siteler. Sorun sıkıntı yaşamazsınız yani. Oynamak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Bir 1000 lira aldık ikinci bölümden. 3025 liraya kadar çıktık. Of, çok güzelsin lan. Ne oldu lan? Ha? 1950'den 3900 lira. Ekstrası da var. 3950 lira, toplamda 6975 liraya kadar çıktık. Ve daha 7 spinimiz var. 7'de 2 yaparsak 3. bölüme gireriz ve mükemmel olur. Bu oyundan sonra çıkarım ya. Ben zaten yeterli bu para bana. Hiç zorlamanın manası yok gerçekten. Tam 7000 liralık bir kazancımız var. Son bir spin. Bari burada ver bir şey. Şunu 10'a tamamlasaydım lan. Gelmedi ama olsun. Yani mükemmel bir oyun oldu gerçekten. Şöyle durduralım oyunumuzu. Biraz oynasın. 18.511 lira. Çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.